Sizlere ilk işimden biraz görüntü. Yağmura bakar mısınız? Ay çok güzel. Havamız kararıyor. Şöyle göstereyim. Şunların tozlarını alıyorum. Şöyle. Hemen ufaktan ufaktan. Ve gidiyoruz. Bakar mısınız? Çok güzel bir bina. Çok beğeniyorum. Ortam da çok güzel. Binalara bakın. Kocaman kocaman, bunların her biri böyle ofis. Ofisler. Hadi bakalım. Yağmur yağmaya devam ediyor. Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yine akşamdan başladım. Daha rahat oluyorum. <laughs> Akşamdan başlayınca saat 11'e 20 var. 20 dakika. Ben ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi poğaça yapıyorum. Bu poğaçalar mayasız poğaça. <laughs> Hemen söyleyeyim. Mayasız anında şipşak. Öyle diyorlar. YouTube'da izledim. Yani tarif benim değil. Hakkını yemeyeyim. Ballı Tarifler diye bir kanalda gördüm. Yani anlık misafir gelince yarım saatte olan bir poğaçaymış bu. Gördüğünüz 3 paket kabartma tozu.
Anında kabarsın diye mayasız poğaça. Ama içine hiçbir şey koymadım. Boş. Yani siz de gördünüz, sadece hamurunu yoğurdum. Maşallah gerçekten nasıl kabardılar. Bunları yarın sabah kesip içine peynir, salatalık ya da benimkiler isterse salamdır. Ne isterlerse onu koyacağız. Ekmek yoksa çok güzel bir şey bence. Ekmeğiniz de yoksa tarifi yani yazamıyorum. Tarif vermediğim için ben de böyle izleyerek yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani aman zaman öyle becerikli değilim bu konularda. İzleyerek bir şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Hatırladığım kadarıyla 2 bardak su bardağı yoğurt. Aynı o su bardakla bir bardak sıvı yağ. Ben çok doldurmadım ama bardağı onun tam doluydu. Unu işte eleyip koyuyorsun. Tuz ve 3 paket kabartma tozu. 3 paket kabartma tozu. Yumurtanın akı. Bir yumurtanın akı, sarısını ayırıyoruz işte üzerine sürmek için. O da susam koydu. Ben de susam koydum. Çörek otu koymadım. Hadi dedim orijinal yapayım. Maşallah. Çok güzel. Çok nasıl güzel kokuyor. Nasıl açım, nasıl açım anlatamam size. Neyse çalıştık geldik. Kısacık da olsa sizlere çektim. Oh, güzel oluyor. Oğluşum da geliyor bana yardım etmeye. Böyle çok şipşak işi bitirip geliyoruz. Öyle canlarım. Şimdi bunların soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra bir toplayayım onları, ne yapayım bilmiyorum. Bezle örtüp de bırakabilirim ama kururlar mı acaba sabaha kadar diye. Birazcık oturayım, yorumlara bakayım, cevap vereyim. Bazılarına bakabildim, bazılarına bakamadım. Yani hayatta uyamam, cevap vermem gerekiyor. Siz o kadar zahmet edip yani zamanınızdan ayırıp izlemişsiniz, yazmışsınız. Benim de cevap vermem gerekiyor. Geç olsun güç olmasın, değil mi? Hayatta uyuyamam. <laughs> Ne yapayım? Öyleyim. <laughs> Öyle canlarım. Yarın da gidelim. Yarın cumartesi. Haftayı komple kapatıyoruz yarın inşallah. Yani dedim ki bu akşam uyumasam da olur. Yarın işten geldikten sonra dinleniriz. Herkese iyi geceler. <laughs> Tatlı rüyalar. Ya da şu an uyandıysanız günaydın. Ben gider.
Günaydın. Yağmurlu bir günden merhaba. Yine yağıyor arkadaşlar. <laughs> Yine girdik yağmur. Yağmurlu bir döneme. Ne denir bilmiyorum. Bugün aslında Almanya'nın en sıcak günü olacakmış. Hadi bakalım. <laughs> En sıcak günümüz böyle. Böyle olsun.
Tekrardan merhaba. Cumartesi gününün saat 3.30'undayız. <laughs> Arkadaşlar saat 4'ten, yani 4'te uyandık, 4'ten itibaren aynen bu şekilde yağmur yağmaya devam ediyor. <clears throat> Ama haberlerde eğer ki inanırsanız bugün Almanya'nın en sıcak günü kayda geçmiş. Yani en sıcak günü bugün olacakmış ya da olacak inşallah ya da bugünmüş, bilmiyorum. Biz paralel evrende yaşıyoruz büyük ihtimal. Almanya'da değiliz çünkü bizde ve 33 derece dediler. Bizde 20. <laughs> Hep yani ben şüpheye düştüm. Mehmet'e de dedim. Biz dedim acaba Almanya'da mı yaşıyoruz? Nerede yaşıyoruz biz Allah aşkına? Ay bir gülüştük bir gülüştük. İşte molaya çıkıyorum, yağmur. Bakar mısınız ortalığa? <laughs> Ha. Pıtı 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 şöyle tüm gün tüm gün. Nasıl çıkacağız bilmiyorum kızımla. İşten geldik erkenden. Ah çok şükür saat 12'de bitti. Geldik, yattım uyudum, bir güzel dinlendim. Şimdi gideceğiz tekrar o ek işe. O ilk cumartesi de varmış. <laughs> Ben onu bilmiyorum. Unutmuşum. Ama sonradan aklıma geldi. Yarısı yok ama. Sadece yarı tarafı var. Öyle yapacağız. Bakalım gideceğiz birazdan. 15 dakika sonra dedim erkenden gidelim. Sonra gelince pufiyle çıkarız ama çıkarız, nasıl çıkarız? Bilmiyorum. <laughs> Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Sineklikle oynuyorlar. Öyle canlarım. Ben de durumlar şimdilik böyle. Uyuduk, uyandık, kahve içtim. Kendime geldim. Şimdi gideyim. Bir saatte gidip geleyim. <laughs> Sonra tekrar görüşürüz. İşe gittim geldim arkadaşlar. İşe gidip gelmekten başka hiçbir şey yapmıyorum. Bir gidiyorum bir geliyorum. Sonra bir daha çıkıyorum. Duşumu aldım. Bir güzel rahatladım. Böyle beni birazcık tanıyorsanız böyle kan ter içinde kalıyorum. Şimdi bahçeye gidelim dedim. Çok canım istedi. Telefonumu, kameramı aldım. Edit yapayım diye ama benim kızım gelmiyor. Bahçenin başına bir geldik. Bahçe yolunun geri geri çekiyor kendini. Ben de ıslak saçlarla şöyle bağladım. Çıktım, zaten yağmur yağıyor. Şu an puf kuruyor birazcık. Az önce yağıyordu şiddetli bir şekilde. Biz de ne yapalım dedik. Zenginler Mahallesi'nden geçelim. Çünkü bahçelerin tam dibinde. Burada. Yani öyle diyorlar, Zenginler Mahallesi'ymiş. Burada yani hali vakti iyi olan insanlar yaşıyor. Değil mi kuzum? Öyle bir algı var. Bilmiyorum ne kadar doğru. Gel şuradan gideceğiz kızım, gel. Dedim bari kasaba içinde turlayalım. Bahçeye gitmemesinin nedeni yağmur yağdığı için olabilir. Yağmur yağınca sevmiyor benim kuzum böyle gezmeyi. Etrafı göstereyim mi birazcık? Birazcık göstereyim.
Bakın kuyruk da havada ama. Havlıyor gelene geçene. Yani keyfi yerinde. Şöyle bu yol direkt hastaneye çıkıyor zaten. Bayağı uzağız yani bizden. <laughs> Bayağı uzağız. Dolanıyoruz. Sokaklarda sorun yok. Tek bahçe yolunda. Oy oy. Gerçekten. Hadi kuzum. Hayır, koklama insanların evini. Yürü. Bahçeler şurada, şurada. Götüremedim. Görüyorsunuz değil mi ağaçlık alanı? Götüremedim. Gelmedi. Sevdi. Zenginler Mahallesi'ni sevdi benim kuzum. Yeni kokular, yeni yerler. Buraya hiç geldiği yok. Hadi direkt eve gitmektense şöyle bir tur atalım. Nasıl rüzgarlı, nasıl soğuk. Ve gerçekten soğuk ya. Abartmıyorum, gerçekten soğuk. <laughs> İnanın bana ne olur. Ben üşümüyorum. Annem bugün montunu bile girmiş bana diyordu. Hele bugün nasıl soğuk. Ay, dün bu kadar rüzgar yoktu. Bugün rüzgar var. Ve yağmur yağdığı için tabii. Oh, rüzgarı hissedebiliyor musunuz? Ama mont giymedim. Şu sweatshirt'ü girdim. Şöyle. Şuradan gidelim bari. İlerleyelim şuradan. Dur kızım, araba geliyor. Tamam hadi. Şimdi çabuk çabuk. Çabuk geç karşıya. Aferin benim kızıma. Akıllı kızım benim. Aferin benim kızıma. İlerleyelim yavaş yavaş. Eve gidince ne yapacağız? Hemen bir süpürüyorum arkadaşlar. Kuru fasulye koyacağım. Yarın rahat edeyim diye. Yarın komple kendimi dinlenmeye veriyorum. Komple bir dinlenelim. Dur, kamerayı da çevirmişim. Yolu çeksem ya. Değil mi? Yarın böyle bir relax. Relax. Pazartesi evdeyiz. 2 gün arka arkaya dinleniyoruz. İyi gelecek. Bir yandan iyi, bir yandan ne bileyim. Sonra 5 gün hiç dinlenmeden çalışıyorsun. Bazen öyle, bazen öyle işte. Bazen hafta içinde bir gün dinlenince iyi geliyor. Ama nasıl yazarlarsa öyle. Zengin evlerini göstereyim size. Bu kadarcık anca bizde zenginlik. <laughs> Yani benzemiyor. Türkiye'deki lüks villalara falan. Hiç benzemiyor yatlara, katlara. Ama zengin. Yani zengin yerine geçiyor. Değil mi kuzum? Bizde zenginlik anca bu kadar.
Öyle canlarım. Dün başlamıştım ya videoma. Gördünüz. Poğaça falan yaptık. Ay bir beyaz köpek var. Havlar bu şimdi. Gel kuzum bu tarafa. Ne çektim bilmiyorum hiç. Hepsi kamerada, daha hiçbir şey indiremedim. Hayalim bahçeye gidip bir kahve alıp önüme onu yapmaktı. Edit yapmaktı. Ama işte hayaller ve hayatlar. Kuzum istemedi. Şimdi o ıslak otlarda oturmasın, yatmasın diye istemiyor. Anlıyorum ben onu. Öyle. Ben de durumlar böyle. Yoğun bir haftayı geride bıraktık. Önümüzde daha 3 tane yoğun hafta var. Sonra bitiyor. Sıkacağız dişimizi. Allah veriyor kolayını. <laughs> Gücünü de veriyor. Kolayını da veriyor. Ama annemle Ali'nin gelmesi yani muhteşem bir şey. Yoksa ben baş edemem. Hele Ali. <laughs> Anne ben şimdi ne yapayım? Her türlü toz aldırıyorum ona. Dedim o sopayı al şimdi örümcek ağlarını temizle. Dün temizledim ya anne diyor. Bir daha temizle oğlum. Anne diyor örümcek ağı yok. Oluşmasın diye bir daha geç. <laughs> Yani gerçekten yapacak işi de yok onun. Ay. Ne yapayım çocuk işte canı sıkılmasın diye iş buluyorum ona. Böyle komple bir tanecik toz bırakmadık. <laughs> Hiçbir şey bırakmadım. Komple temizledim. Ay ne yapayım, huyum çıksın. Batsın, batsın huyum yerin dibine. Ya. Yemek pişerken yorumlara cevap verdim. Şimdi çamaşırları açtım. Fakat bir baktım dışarıda olacak gibi değil. Şimdilik şuraya hangisi olursa artık tişörtleri falan mecbur çamaşırlığı buraya getireceğim. Ay bu çamaşırlığın ağzı olsa da konuşsa bu yıl. Bir içeri bir dışarı, bir içeri bir dışarı. Gerçekten Allah'tan şu askılık var da burada. Durun bakayım. Çamaşırları da unuttum. Aradan çıkarayım değil mi? Onları da çıkaralım. Hiç hiç bırakmayacağım yarına. <laughs> Hiç ama hiç. Ay bir güzel karnımı doyurdum az önce. Ne yedim biliyor musunuz? Yaptığım marmelat var ya. Ekmeği, taze pişmiş ekmeğe, sıcacık ekmeği. Sürdüm tereyağını, üzerine marmeladımı, üzerine de peynir. Canım öyle çekti. Yaparım bazen böyle tatlı tuzlu çekiyor canım. Misal karpuz, peynir, ekmek. Bayılırım. Annem çilekle de yiyor onu öyle. Yok peynir yemiyor ama ekmekle yer. Üzümü falan yer ekmekle. Ben sadece karpuzla seviyorum. Karpuzla iyi geliyor bana.
Nasıl güzel Lenora koktu. Mavi Lenor. Yumuşatıcı. Öyle. Şunları bir de sepet getirdim. Sanki dışarı çıkaracağım da. Sepet de getirdim. Çamaşırları çıkarmaya başladım. Dedim aha Zeynep nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hemen onları da aradan çıkardık mı? Tamamdır. Bir de bir tane o şey karnıyarık tencerem var ya benim. Bir de onda bir pilav yapayım diyorum. Oh. Yarın yan gel yat. <laughs> Hayaller ve hayatlar. Ne olacağı hiç belli olmaz. İleriye konuşmayayım. Yan gel yat dediğim her seferinde bir şey çıkıyor. O yüzden hiç ağzımı açmayayım bence. Yarın ola hayrola. Değil mi arkadaşlar? Ay dur. Küvetin içine silkiyorum. Şimdi burayı da bir güzel temizleyeceğim. Bir sileyim yerini falan. Kızım dün silmiş ama benim <laughs> istediğim gibi değil. O yüzden hiç karışmıyorum. Bir şey demiyorum. Arada bir yapsınlar. Doldu mu bu? Ha, doldu. Neyse çamaşırlığı getireyim. Arada bir yapsınlar. Ben hiçbir şey demiyorum. Sonra arkalarından böyle saklı gizli yapıyorum. Bir şeyler. Kendimce. Ay kendimce. Bugün 32.000 adımda kaldım. <laughs> Adımlarıma bakıyorum. Umarım işe yarar. Çünkü yarın tartı günü arkadaşlar. Yarın tartı günü ve ben çok çikolata yedim bu hafta. Çok çok fazla yedim. Bir akşam yine böyle geç saatlerde dönere gitmek zorunda kaldım. Dönerde baklavaları gördüm. Baklava var ya orada. 2 tane baklava götürdüm gece. Gece. Saat 10.30'tu falan. Ama umurumda mı hiç değil. O yüzden <laughs> bir güzel götürüyorum. Birazdan yine götürürüm. Bugün keyif günü. Bir şeyler izlerken çipsimi hazırladım, çikolatamı hazırladım. O arada fasulye pişsin. Pilav zaten oluyor. Hemencecik yarım saatte hazırdır. Hiç strese sokmadan kendimi bir güzel keyif yapacağım. Değil mi? <laughs> Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bazen çok sıkıcı olsa da, çünkü öyle aman zaman ekstrem bir hayatım olmadığı için, yani ekstrem dedim, Türkçe'de ekstrem, hani olaylar olaylar yok. Benim basit ama kendimce mutlu ve huzurlu hayatımda. Ona rağmen izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.